Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Bu videomuzda senin karşındayım çünkü birkaç noktaya, AYT fizikle ilgili birkaç noktaya değinmek istiyorum. Lütfen videonun sonuna kadar izle. Sadece 3-5 dakikalık bir zamanını alacağım ve video umarım senin için faydalı olacak. Şimdi birkaç soruya cevap vermek istiyorum. Bunlardan ilki şu. Hocam ben AYT fiziğe geç mi kaldım? Şimdi birçok arkadaşımızın sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi. Hayır arkadaşı, bunu tüm gönlümle, tüm yüreğimle söylüyorum ki AYT fiziğe geç kalmadın. Biliyorsun ki özellikle Fizik Bulut kanalında ben Ocak ayının başında güzel bir AYT kampı başlattım. Bu AYT kampının bitiş tarihi yaklaşık olarak Nisan ayının ortalarına denk geliyor. Peki Nisan ayının ortalarına denk gelen bu kampla benimle birlikte bitirirsen ya da kendin farklı bir yerden de çalışabilirsin. İlla Fizik Bulut'tan çalışmak zorunda değilsin ama bu kampla birlikte yani Nisan ayının sonuna doğru fizik konularını bitirirsen geriye sana Mayıs ayı kalacak ve Haziran'ın sınav anına kadarki kısmı kalacak. Bu da AYT denemeleri çözmek için, fizik adına branş denemeleri çözmek için çok ama çok faydalı olacak. Ve nitekim bu bizim için yeterli bir süre şeklinde düşünüyorum. O yüzden kesinlikle geç kaldığını düşünme. Ocak veya Şubat ayında bitirdiğimizi düşünelim. Geriye kalan aylarda ne yapacağız? Sürekli soru çözmek, işte sürekli deneme kitapları çözmek ya da sürekli test kitapları çözmek bir yerden sonra seni yoracak. Çünkü yeni öğrendiğin konularla ilgili ya da eksiklerini giderdiğin konularla ilgili yaşadığın heyecan soru çözmeye seni teşvik edecek. Ama sürekli denemeler, sürekli sorular bir yerden sonra sıkacak. Bundan önceki öğretmenlik hayatımda hazırladığım öğrenciler ve üniversite sınavı yolculuklarında onlara destek olduğum öğrenciler içerisinde ilk 50'ye giren, ilk 100'e giren, ilk 500'e giren bir sürü öğrenciyi söyleyebilirim ki biz bunların hepsiyle AYT fiziğimizi Nisan ayında bitirdik. Peki ne oldu? AYT fiziği Nisan ayında bitirdik de fizik yapamadık mı? Girdik sınava, aslanlar gibi 14'te 14 yaptık. Zaten Fizik Bulut AYT kampının en önemli amaçlarından bir tanesi de o ve ben buna gerçekten gönülden inanıyorum. Senin de benimle birlikte çalışarak özellikle AYT fizik konusundaki sıkıntıları yenebileceğini ve AYT fiziği başarabileceğine inanıyorum. Bunun için de elimden gelen ne varsa yapacağım. AYT fizik konularını anlatmanın dışında bir de Nisan ayında kampı tamamladıktan sonra sana AYT denemeleri hazırlayacağım. AYT defterimiz var biliyorsun. Bu defterin içerisindeki ve o denemenin içerisindeki iddialıyım birçok sorunun da üniversite sınavında karşımıza geleceğini, birçok soruyu da tutturacağımızı bugün buradan sana söylüyorum. Sene sonu geldiğinde inşallah o sorulara seninle birlikte bakacağız. Peki bir diğer soru şu. Hocam ben AYT çalışıyorum ama AYT'yi hangi kitaptan çalışmam gerekiyor? Orta düzey, kolay düzey, zor düzey kitaplar bana önerir misiniz? Tabii ki de. Birincisi şu. Öncelikle temel düzeyde sıfır düzeyde başladığımı ve AYT yeni yeni çalıştığımı düşünelim. Öncelikle kavramlar çok önemli. Sorular ilk baştaki benim o defterime yazmış olduğum ödev soruları çok önemli. Biliyorsun ki bu ödev sorularının tamamını çözümlerini yapacağız.
O halde ilk başlangıç açısından aktif yayınları aslında sıfırdan başlayan öğrenciler için şu köşede görüyorsun kitabı. Aktif yayınları AYT kitap için gayet güzel. ENS yayınları yine kolay ve orta seviye arasında düşünebilirsin. Yine rahatlıkla çözebileceğin bir kitap olarak sana öneririm. Tamam, bunu hallettik. Şimdi orta düzey bir kitap önerelim. Yine orta düzey kitaplardan bahsedelim. AYT'de fizik kitaplar arasında piyasada benim bildiğim fizik kitapları arasında ya da birçoğumuzun çok iyi bildiği kitaplar arasında. Bunlardan bir tanesi zaten Çapın Fasikülleri. Çok sayıda sorusu var. Ama işte hocam biraz daha soru sayısı az olsun, biraz daha hani soru bankası niteliğinde olsun dersen Palme yayınlarını ve Hız ve Renk yayınlarını kesinlikle öneriyorum. Hız ve Renk yayınlarında belki bir iki tane küçük hatalarla karşılaşabilirsin ama gerçekten sorulara özellikle yeni nesile uygun, güzel, orta düzey bir arkadaşımızın çözebileceği Palme ile birlikte güzel bir kitap olmuş. Hız ve Renk %80'e yakın kitabın kısmı da yeni nesil sorulardan içeriyor veyahut da oluşuyor. Peki hocam bana orta düzeyin biraz üstünde, yani orta zor seviye bir kitap önerir misin derseniz tabii ki de bunların başında Bilgi Sarmal gelecektir. Bilgi Sarmal'ın dışında Bilgi Sarmal güzel bir kitap. Yine yeni nesil sorulardan mevcut. Onu da bu köşede görüyorsun. Bilgi Sarmal'ın yanında bir de şöyle söyleyebilirim ki Yıldız serisi. Evet, Yıldız serisi bir kitabımız var. Bu TYT, AYT kitabımız bu sene ayrıldı. Geçen sene TYT ve AYT birlikteydi. Fen Bilimleri Yıldız serisi. Şimdi AYT'sini ayrı, TYT'sini ayrı görebilirsin. Güzel sorular, gayet faydalı olacak. Gelelim hocam ben artık üniversite sınavında hedefim 14'te 14. Üst düzey bir kitap çözmek istiyorum ama üniversite formatının da dışına çıkmayan, yani üniversite formatının içinde olacak, üst düzey bir kitap olacak. Ney bunlar? Bu kitaplarımız, iki tane burada kitap önerebilirim sana. Bunlardan zor düzey dediğimiz bu kitaplardan birisi 3D yayınlarının AYT kitabı, bu köşede görüyorsun. Bir tanesi de tabii ki gerçekten çok kral bir kitap. Yayın Denizi Pro AYT kitabı. Gerçekten soruları çözdükçe senin bakış açını değiştirecek, dikkat algını değiştirecek, üniversite sınavında seni daha rahat hazırlayacak bir kitap. Orta düzeyle işte pardon zor düzeyle evet orta düzey arasında bir diğer kitabımız da 3-4-5. 3-4-5'te de biliyorsun soru sayısı oldukça fazla. Günlük hayattaki sorulara da yer verilmiş. Güzel, oldukça güzel bir kitap. Benim çok beğendiğim, çözmekten de keyif aldığım kitaplardan bir tanesi. Mutlaka bunları kendi düzeyine uygun şekilde çözebilirsin sevgili arkadaşım ve oldukça faydalı olacağını da söyleyebilirim. Yine son olarak AYT konusunda kampımız devam ediyor. Kampa katılımlarınızı bekliyoruz. Ve Fizik Bulut defterimizde de yani o Fizik Bulut'un hazırladığı AYT YouTube kanalımızdaki AYT defterimizde de tamamen kendin defteri doldurabileceğin şekilde, benimle paralel gidebileceğin şekilde defteri de hazırladım. Yine deftere ulaşabileceğin linki de bu videonun açıklamalar kısmına ekledim. Yine sorularınız olursa bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında sorularınızı yazabilirsiniz, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Onunla ilgili kısa videolar çekerek AYT fizikle ilgili nasıl çalışmam gerekir veyahut da daha ileriki zamanlarda neler yapmam gerekiyor, onlarla ilgili yine sizinle beraber oturur, sohbet eder, konuşuruz. Ve AYT fizik için elimizden gelen her şeyi yapar ve umarım istediğimiz netlere ulaşırız. Ben bunun için tekrar söylüyorum, elimden gelen her şeyi yapmaya, sizler için gereken her şeyi yapmaya hazırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.